1 Ocak 2021 gecesinde
Boğaziçi Üniversitesi'nin
eski kayyum
rektörü yerine Cumhurbaşkanı tarafından
bir kayyum daha atandı.
Özgür araştırma alanları
ve kültürel çalışmaların
yükseltilmeye çalışıldığı alanlarda ise
kayyum
antidemokratik
bir kültürün
tesis edilme çabasından
başka bir şey değildir.
Boğaziçi Üniversitesi'nin
kültürü ve demokratik ortamı,
fakat daha da önemlisi yaşam alanımız,
evimiz ve 158 yıllık bu tarih.
Üniversitemizin benliğinden
uzak bir atama yöntemi aracılığıyla
parçalanmaya çalışılmaktadır.
Boğaziçi
var olabilmek,
konuşabilmek,
her şeye rağmen düşünebilmek,
özgür olabilmek
ve gerektiğinde karşı çıkabilmektir.
Çünkü Atatürk'ün de dediği gibi fikri hür,
Cumhuriyet bizden
vicdanı hür,
İrfanı hür nesiller ister.
Bizler Boğaziçi öğrencileri
ve mezunları olarak
demokratik sahaların geliştirilmesinin
bir arada yaşama kültürünü
ve sağlıklı akademik ilişkileri
inşa etmeyi
ve tek merkezden
saraydan yönetilen
atama taktiğinin
bu kültürü hiçe saydığını
dile getirmek istiyoruz.
Biliyoruz ki
demokratik alanların inşası
en küçük birimlerden başlar.
Kayyum atamalarıysa
toplumun en temeldeki
demokratik alanlarına
bir saldırıdır.
Her üniversite için
bu üniversitenin
hem öğrencisi hem personelleri
hem de akademik ve idari kadrosunun
iradesinin gaspıdır.
Herkesi
özerk kamusal alanlarımızın
savunusuna
davet ediyoruz.